Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda şu şekilde M P beş artı FAL kullandım. Böyle bir falda denedim. Az çok iyi, iyi vuruyor. Onun için videosunu çekmek istedim. M P beş benim kullandığım klasik M P beş. Şu şekilde. Görüyorsunuz zaten. FAL ise şöyle bir şey yaptım falda. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden keyifli seyirler dilerim. Hadi görüşürüz. Bir nak.
Kaçtım ben. Siktiler beni.
Kırık. Nak. Bir tane ghost var.
Ama yolu sikeyim yani. Bin tane mermi attım ben.
Orada karşıda.
Info.
Burada. Down.
Benim nak da ölü. Eyvallah. Nak. Ölü galiba direkt. Aynen.
Öyle öyle.
Kendini öldürdü.
Ee, Team wipe'ti kanka.
Algos üstünde adam.
Kırık. Disable. İnecek, indi. Nak. Araba atacak, araba atacak, araba atacak. Kırık. Ölü.
Güzel.
Çat.
Adamlar şeye çıkıyor, üst kata çıkıyor.
Kırık. Nak.
Helikopter.
Helikopter üstte durdu.
Burada.
Aa, ananın amına koyacağım, eğilini sikeceğim seninle şimdi.
Atladı. Ölü.
Bir su çarpın bana.
Arkadan atladı diyor. Al sana bir yere.
Atlama.
Kırık.
Kendini kaldırdı.
Mama dur bekle mama.
Ne bekleyeceğim oğlum?
Abi. Mayın varmış.
Evet
Bana koy dedim sana
Buraya
dedim ya sana
adam.
koyduğunu bilmiyordum.
mayın koydu diye.
Buraya koyduğunu bilmiyordum. Ben oraya koydu sandım sadece.
Bilmen gerekiyor kanka orada. Görün, görünüyor orası.
Amına. Aa!
Duymuyorum.
Yüzüne Wi-Fi. Geçeceğim ama kablolu öldüm. Önünüzde.
O da bir H P.
Hmm, sikeyim.
Ölü.
Burada tutma, burada tutma amına koyayım. Bura çok açık.
Ölü ölü ölü. Buranın içinde.
Üç tik anladım abi.
Girdi. Ananın amına koyayım yerde.
Ne oldu lan?
Çatıda üçü de üst katta bekliyor Red.
Anladım.
Red öldü amına koyayım.
Az kalsın ölüyordum ama. Adam burada.
Burada.
Yok orada kimse.
Var.
Yarrak yok ama. Boşuna mı var?
Yok ettim, yok ettim.
Dikkat et. İndir abi. Heh.
Eh, a terra uno, ma
Allah rızası için elin ayağını öpün beni kaldırma. Geç be. Abi ben Mama adam iyi içeride geçti.
Arkamdan geldi. Arkamdan geldi. Anladın?
Mama mama. Kendini kaldırdı.
Arkamdan geldi. Yapabileceğim bir şey yok.
Mama mama. Bir iş mi? Ha gel.
Anlatabildim mi?
Tamam tamam sıkıntı yok, temizledim. Ses yap.
Bakın bana.
Ama adam var üstünde mama.
Yok. Var mı?
Tek. Tek kaldım ama.
Bilmiyorum bakalım.
Full temiz.
Gelirim alırım. Amma mı? Olur.
Evet, uyumamamız lazım oradan. Sağdakiler de rushlıyor. Mamo para yap.
Adam evet.
Mamo şey mamo demişim. Mehmet.
Burada.
Ananı bacını sikeyim senin ya.
Kırık. Nak.
Adamı burada duydum. Yemin ediyorum ki.
Yok abi adam
Abi çiki denene mamo. Burada.
Para bırak. Markete para bırak. Markete para bırak. Dost olacağız şimdi.
yüz dolar var.
Lan bırak. Bana da yüz dolar lazım.
bu
Burada. Önümden sniper geçti.
Bana baktı.
iki bakıyor oradan. Tek bakmıyor ki. Kendimi sikeceğim.
Armor kırık.
Precision içeri gir.
E
İçeri gir.
İçeri giren.
tutmasaydın girerdim.
Evet. Ölmezsin.
Burada adamlar var.
Memo dayan Memo.
Down biri.
Nerede?
Markla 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 hemen.
Gördün, sniper atıyor.
Öteki de bana bakıyor.
Orada direkt oraya at. Şey aa, aynen.
Hala nasıl görebiliyorsun beni?
Ben rushladım.
Geliyorum. Aa, tren geldi adamlara.
Binmeyecek kadar salaklar ama.
He.
Binmişler. Pardon, ben salak.
Yo yo, binmemiş binmemiş.
Bir, şimdi bindi. Bir tanesi burada. Kendi kaldırdı. Güzel.
Sfiori, zio cane, muoio. Ma che
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Nak. Arkadan yiyoruz.
Arkadaşı geldi buraya.
Hiçbir şey.
Çok pis arada kaldık.
Orospu olduk.
<laughs> Aynen.
İki kişi. Evet. O işaretlediğim yerde adam var. Arkanızda.
Ha.
Arkanda. Memo.
Mamo hiçbir yere bakamam şu an.
Arkana bakmazsan ama headshot diyeceğim Memo. Aynen.
Hani.
Momo üç yüz altmış mermi dojlama reflekslerini geliştir. Hadi.
Git git yürü.
Woohoo, woohoo, woohoo. Çok iyi. Çok iyi. Woohoo. <laughs>
Arabaya koş. Arabada beş, evde on beş yap.
O dümdüz önümden kesiyorlar kanka. Ben çıkamayacağım buradan. Arabayı da beni alabilir misin?
Tabii ki bir saniye hemen alacağım.
Bütün fokus bende.
Araya atıyor çabuk bin.
Lan oğlum.
Kaçırdık.
Kıç cihazını sikeyim Furkan.
Adam üstüne sürdün. Adam üstüne sürdün.
Tamam oğlum. Sakin. Mayın olabilir.
Adam içeride. Adam içeride içeride bırak. Buraya.
Mayın var ara- arabaya binme. Arabada mayın var.
Fal o kadar hızlı sıkabiliyor mu amına koyayım?
Dehşet oğlum. Ben de girdim. Aşağı atladı, dışarı çıktı. Bırak arkada.
Ben oynasam Bullfrog'u demeye çatmaz. Orospu çocuğu sana vurmuyor, ben öldürüyor ya.
Bana vuramıyor oğlum. Haddimden fazla hızlıyım ben.
Ama kolsuzsun amına koyayım.
Bırak o da olsun arada.
Menüşünü aç, menüşünü aç. Sağına baksana. Gittiler sen. Onların ben anasını sikeyim ya. Seni buraya kadar oynattılar var ya. Onların çoluğunu çocuğunu. Kaç kaç. Bir. Dolu. Nasıl yemez amına koyayım o bombayı? Üstüne mi oturtman lazım illa? Üstün var, üstün var. Üstün lan bu binanın üstü.
Biliyorum oğlum.
Değilmiş.
Üstü var hala. sekiz metre geldi şu onun karşısına.
Aga.
Ah, elimden gelen en iyisini yaptım.
Löbe çek de ben bir işemeye gidiyorum.
Of.
O orta çok kötüydü ya. O.
Moruk elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım.